Selam arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Türk Hava Yolları hisse analiziyle karşınızdayız. Vaktimiz kalırsa Pegasus'a da şöyle bir göz atalım istiyorum. Evet, Türk Hava Yolları hissesinde arkadaşlar genel görüntü olarak baktığımızda teknik açıdan zirve bölgesinde oluşturmuş olduğu ters bir fincan kulp görüntüsü oluşmaya devam ediyor teknik açıdan. Daha önceki yapmış olduğumuz paylaşımlarda özellikle kritik bölge olarak iki yüz liranın psikolojik destek bölgesi, bunun altında da yüz doksan dört liraya kadar bir e, gap boşluğu olduğunu bahsetmiştik. Bu noktaya kadar gelip gelmeyeceğini e, önümüzdeki süreçte tabii ki göreceğiz ama teknik açıdan baktığımızda osilatörlerin R S I'nin ellinin altında, yine Wave Trend'in sıfır hattının altında oluyor olması hissedeki e, yukarı yönlü hareketlerin hacimsiz ve cılız kalmasına sebep oluyor diye ifade edebiliriz. Teknik açıdan görseli bu şekilde arkadaşlar. Yine e, günlük periyotta E M A elli beş, E M A yirmi bir, on üç serisini de kontrol ettiğimizde aşağı yönlü hareketin E M A elli beşin kesilmesiyle birlikte, yani fiyatın düşmesinin yanında E M A yirmi bir elli beş kesilmesiyle birlikte bir e, silver cross diyebileceğimiz aşağı yönlü bir hareket başlatma ihtimali de olması e, hisse fiyatını negatif etkileyen etkenlerden. Bunun yanı sıra e, hacimlerin oldukça ortalamaların altında kaldığını, yani günlük ortalama hacimlerinin yirmi sekiz milyondan on bir milyon, on iki milyon, on beş milyon civarlarına kadar gerilemiş olması hissenin yukarı yönlü ataklarında hacimsel güç gelmeme nedeniyle e, günlük periyotta iki yüz otuz sekiz nokta dokuz seviyesinde bulunan E M A elli beş seviyesinin üzerine atamaması hissede e, böyle bir bariyer oluşturduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Yine arkadaşlar e, haftalık destek alanı olarak e, Türk Hava Yolları hissesi arkadaşlar otuz haftalık ortalamayı kullanmayı seviyor. Teknik açıdan başı sıkıştığı her dönemde e, günlük periyotta E M A yirmi bir yirmi iki altına sarktığı zaman e, böyle bir trend oluşumunda haftalık otuz haftalık E M A ortalamasına geri çekildiğini söyleyebiliriz. Yine gördüğünüz gibi bu noktada da geçtiğimiz hafta iki yüz yirmi birli seviyelere kadar geri gelen ise bu noktada e, kritik destek seviyesi olarak iki yüz yirmi bir nokta yedi olan e, otuz haftalık ortalamandan bir tepki aldı ama bu tepkiyi yirmi bir günlük ortalama, yirmi iki günlük ortalamanın üzerine atamadığını görüyoruz. Yani iki yüz otuz sekizli seviyelerin üzerine geçemediği sürece hissedeki bu satış baskısı devam edecek gözüküyor. Bu noktada hisse fiyatının teknik açıdan arkadaşlar şöyle bir e, destek ve direnç hattı oluşturmak istersek eğer e, bu bölgede oluşturmuş olduğu bir yatay e, realize bölgesi veya konsolidasyon bölgesi diyebileceğimiz bir bölge oluşturmuş olduğunu görüyoruz. iki yüz yirmi bir lira ile iki yüz yirmi, e, otuz sekiz lira arasında e, burada bir dinlenme bölgesi oluşturmaya çalışıyor ama bu noktada arkadaşlar eğer bir kırılım gelirse aşağı yönlü sarkmalarda e, teknik açıdan otuz haftalık ortalamanın altında daha önce bahsetmiş olduğumuz yüz doksan dört liralara kadar geri çekilmeler yaşayabiliriz ki bu noktada zaten baktığımızda teknik açıdan elli beş haftalık ortalamaya doğru gelme ihtimalini güçlendirir. E, iki yüz yirmi bir liranın altındaki kapanışlar. Hissedeki bu tepkisel hareketin devamında iki yüz yirmi sekiz liranın üzerine ata, iki yüz otuz sekiz liranın üzerine atması çok önemli olduğu gibi yine bu aylık pivot değeri olan iki yüz otuz sekiz sıfır yedi direnci de aynı bölgede e, karşımıza çıkıyor. E, bu kritik bölgeye baktığımızda yine aşağıda bakın belirtmiş olduğumuz yatay destekler aynı şekilde aylık birinci destek seviyesi iki yüz yirmi bir seksen yedi pivot değerimiz, aylık pivot değerimiz iki yüz otuz sekiz aynı alanı doğruluyor. Bunun altına sarkmalarda hisse fiyatlamasının derinlemesine düzeltme alanı S üç olan, yani aylık destek seviyesi üçüncü seviyesi pivot desteğimiz yüz doksan beşlere kadar e, sarkmalarla karşılaşabiliriz diyerek ifade edebiliriz. Bu noktaları dikkatli takip etmek önemli olacaktır. iki yüz otuz sekiz liranın üzerine geçerse hissede iki yüz elli dört, iki yüz altmış dört, hatta yeni bir e, A T H oluşturup yeni bir zirveyle iki yüz seksenlere gitme ihtimali söz konusu olur. E, bu noktada tabii ki e, bir düşen trend kırılım yapması gerektiğini hatırlatmamız gerekir. Şu an için e, yukarı yönlü hareketin devamında üst bölgeye ve aşağı desteğe yaklaşık olarak aynı rakamlarda sekiz dokuz liralık mesafelerde ortada bir işlem görüyor. Teknik açıdan her iki yöne de hareket etme kabiliyeti mevcut. Yukarı yönlü potansiyelini devam ettirmesi için hacimli alımlar gelmesi gerektiğini Türk Hava Yolları için söylememiz ve ifade etmemiz gerekiyor. E, teknik açıdan oluşturmaya çalıştığı fincan kulp serisinin yüz doksan dört liranın altında kırılımında işler karışır. E, orayı böyle bir şey gerçekleşirse konuşuruz arkadaşlar. Şimdiden afaki onu çizmenin veya tartışmanın çok da manası yokmuş gibi geliyor. O yüzden hemen hızlıca bir Pegasus hissesine de bakalım. Onu da daha önce düşen kanal içerisindeki bir trendini paylaşmıştık. Ee, daha önce Pegasus videosunu izleyenler hatırlayacaklardır. Ee, teknik açıdan düşüş serisini düşen kanal içerisinde devam ettiren hisse fiyatlamasının Kritik direnci destek bölgesinin altı yüz yetmiş üç lira olduğundan bahsetmiş ve buranın kırılıp yedi yüz otuz dokuzlara kadar gitmesi gerektiğini hatırlatmıştık. Fakat e, bu bölgeye geçemediğini görüyoruz ve onun yanı sıra bizim kritik destek beşinci destek seviyesi olarak Elliott beşinci ayağının da altına sarkmalar gelmesi hisse fiyatlamasında teknik açıdan daha geçmişteki oluşturmuş olduğu şu bölgede bıraktığı bir e, gap boşluğu var arkadaşlar. Bu boşluğu alma eğiliminin devam etme ihtimalini güçlendirdiğini söyleyebiliriz ki bu noktada altı yüz on yedi nokta beş seviyesi e, gap boşluğunun alınma ihtimalinin olduğu seviye. Buralara kadar gelmişken bu boşluğu da doldursun. Ondan sonra artık yukarı yönlü kırılım mı yapacak, e, trend mi oluşturacak, hisse ne yapacaksa yapar arkadaşlar. Ama teknik açıdan baktığımızda hisse fiyatlamasında böyle bir görselin oluştuğunu net bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden az önce e, Türk Hava Yolları hissesinde de bahsetmiş olduğumuz gibi hissenin altı yüz otuz sekiz desteği ve altı yüz yetmiş üç direnciyle birlikte karşı karşıya kaldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Yine aynı şekilde altı yüz yetmiş lira aylık direnç seviyemiz arkadaşlar, pivot değerimiz olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktada hisse fiyatının teknik olarak altı yüz yetmiş üçlü seviyelerin üzerinde bir tık önünü açılıp e, burada bir düşen kırılımı yaparak üst bölgedeki yedi yüz dört yedi yüz yirmi dört seviyelerinde bulunan aylık R bir R iki seviyelerine gitme ihtimali artar. E, hacimler e, ortalamalara yakın giden hacimler fakat e, yeşil mum serisi oluşturamıyor. Yani bir, iki, üç, dördüncü gün e, geri alıyor hisse fiyatlaması. E, bu da tabii e, standart olarak yukarı yönlü hareketi trendi sağlayacak bir oluşum getirmiyor bize. Bu da hissedeki baskıyı bir nevi arttırıyor. Bunun en etken nedenlerinden bir tanesi de e, Wave Trend'in aşırı satım bölgesinde oluyor olması ve R S I'nin de günlükte elli seviyesinin altında kalıyor olması hisseyi baskı altında tutuyor. E, bu baskı arttıkça, yani süresi altı yüz yetmiş liranın üzerine geçemedikçe e, burada e, daha geri çekilme e, hareketlerini izliyor olabiliriz. Bu noktalara, e, kırılımlara dikkat etmek gerektiğini her zaman ifade ediyorum zaten teknik açıdan. Yine e, görselde e, baktığımızda arkadaşlar E M A elli beş yedi yüz liralarda günlük periyotta bu bölgede E M A yirmi bir ve on üç fiyatlamasının altında devam ediyor hisse. E, bu noktayı kırıp en azından hissenin altı yüz altmış, altı yüz yetmiş, yetmiş üç bandının üzerine geçebiliyor olması hissede günlük E M A elli beş seviyesi olan yedi yüz liraya doğru bir hareket ivme kazanmasına sebep olabilir. Ama dediğim gibi onun altında kaldığı sürece aşağı yönlü hareket ihtimali göz ardı edilmemelidir. Sonuç olarak baktığımızda e, dipten zirveye yaptığı hareketi e, düzeltmesi şeklinde oluşan bu hareket e, neredeyse bin liralara kadar giden hissenin e, teknik olarak düzeltme seviyesi güçlü bir şekilde geri çekilmeyle karşımıza çıkıyor. Yine bu noktada otuz haftalığın üzerinde oldukça uzun süre tutunabilen hissenin e, E M A elli beş haftalık seviyesine doğru, yani gap boşluğuna doğru bir geri çekilme gayet makul ve mantıklı duruyor bana arkadaşlar. Görüntü olarak yani altı yüz on yedi lira, biraz da tuzağıyla birlikte altı yüz liralara kadar çekilirse ise de e, geçmişte kalan bir sorun, problem de halledilmiş olur. Bu noktadan sonra tekrar toparlanmasıyla birlikte hissenin yeni bir e, tepkiyi trende çevirme hareketiyle birlikte zirve tekrarına doğru hareketine şahit olabiliriz önümüzdeki süreçte. Tabii bu süreç e, hızlı gelişebilecek bir süreç değil. E, teknik açıdan baktığımızda biliyorsunuz gerek ekonomiksel olarak gerekse ülkemizdeki e, politik siyasi olayların sürekli borsamıza etkin bir şekilde e, vuruyor olması bu hareket alanındaki mesafelerin alınmasının süresini uzatıyor. E, bu da bize e, biraz zaman kaybettiriyor. E, dediğimiz gibi hareketler bu şekilde arkadaşlar. Teknik göstergeleri doğru okuyarak, doğru zamanda hisselerde pozisyonlarımızı koruyarak veya çıkarak e, para kazanmayı becermek dilekleriyle herkese bol kazançlı bir e, hafta diliyorum tekrardan. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.